Evet arkadaşlar, herkese selam. İyi hafta sonlarınız olsun. Bugünkü konum adaptasyon konusu. Bu adaptasyon nedir? Kimler için geçerlidir? Birazcık onlardan bahsetmek istiyorum size. Adaptasyon dediğimiz ilk etapta alışma antrenmanı, sporla tanışma antrenmanıdır. Özellikle fitness olarak konuşacağım bugün size. Adaptasyonu daha önce hiç fitness yapmamış iseniz, daha önce hiç sporla bağınız yoksa veyahut da daha önce uzun bir süre ara vermiş iseniz tekrardan başladığınız zaman adaptasyon antrenmanıyla başlıyorsunuz. Bu adaptasyon süreci nedir? Dediğim gibi yeni başlayanlar için söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle profesyonel sporcular haricinde konuşuyorum. Adaptasyon antrenmanı yeni başlayanlar için özellikle kişinin hedefine, boyuna, kilosuna, yaşına, daha önce geçmişi olup olmamasına, sakatlıkları vesaire gibi konular değerlendirilerek ona göre bir antrenman programı içerisine dahil olunuyor. Ama ilk başta adaptasyon programında kişiye bayan, daha doğrusu kadın olsun, erkek olsun fark etmeksizin ilk günden yüklenmemek adına birer set, maksimum ikişer setten 12 tekrar, 15 tekrar arası, ne kadar kilolu da olsa, zayıf da olsa fark etmiyor. İlk başta yavaş yavaş onun vücudunu alıştıra alıştıra çok düşük minimal kilolarla başlatarak kişiyi yormadan, kişiyi soğutmadan onunla yeni bir antrenman düzeni oluşturmaktır. Şimdi bu adaptasyon süreci ne kadar süre devam ediyor? Bu adaptasyon süreci benim tercihime göre söyleyeyim, bir hafta, 10 gün, 15 gün kadar devam ediyor. İkinci gün ikişer set, üçüncü gün üçer set, dördüncü gün dörder set gerekli olduğu takdirden bahsediyorum. Tabii ki bu hepsi değişkenlikler gösteriyor. Ama ilk olarak yavaş yavaş minimal kilolarda ilk önce özellikle ve özellikle bastırarak söylüyorum. Kesinlikle serbest ağırlığa kişiyi sokmayınız. Daha doğrusu siz de girmeyin. Çünkü serbest ağırlıkta herhangi bir denge problemi yaşadığınız zaman o ağırlıkla alakalı bir problem, yani daha doğrusu bir açıyı kaydırdınız veya barın düzenini, daha doğrusu açısını bozdunuz. Bozduğunuz takdirde size sağlık sorunu olarak geri dönecektir. Veyahut da sakatlık olarak geri dönecektir. O yüzden şaka değil, lütfen buna da dikkat edin. İlk başta normal fitness makinalarıyla başlarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü sizin sakatlık riskinizi en minimale düşürecek olan fitness makinalarıdır. Çünkü orada hiçbir şekilde açı kaydırması, açı bozması vesaire ve biraz da makara sisteminin yardımıyla daha rahat, daha konforlu, daha sağlıklı bir şekilde yapacaksınızdır. O yüzden fitness makinalarını tercih etmenizi öneriyorum. Eğer kişisel bir antrenörle çalışıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bütün sağlık problemlerinizi Bütün geçirmiş olduğunuz sağlık problemlerinizi söylemekten lütfen çekinmeyin. Çünkü antrenörünüz sizin sağlık probleminizi bilmediği takdirde yaptırdığı herhangi bir egzersiz sizi olumsuz etkileyebilir ve sonucunda da yine karşılıklı olarak problem yaşayabilirsiniz. O yüzden lütfen bunları es geçmeyin. İlk etapta adaptasyon çok önemlidir. Hiçbir şekilde <laughs> gaza gelip hani hurra girip salona ben ağırlık çalışıyorum abi bak kollarıma bak şöyle oldum falan, bu kafalardan <laughs> çıkın. Çünkü size ekstrem zararlı olacaktır. Eklemlerinizi, tendonlarınızı, kaslarınızı, dokularınızı, bağ dokuları zedeleyeceksinizdir. O yüzden lütfen kontrolle gidin. Adaptasyon antrenmanına sadık kalın. Eğer kişisel bir eğitmenle çalışıyorsanız kesinlikle eğitmenin sözünden çıkmayın ve geçmişteki olan sağlık probleminizi veya şu anda olan sağlık probleminizi her ne olursa olsun muhakkak söylemeniz gerekiyor ki arkadaşlar, eğitmenler sizlere daha doğru ve sağlıklı şekilde yardımcı olabilsin. Diğer bir konu olarak eğitmen seçimini nasıl yapmalıyız? Gene bunu da çok soruyorsunuz. Eğitmen seçimini şöyle, şimdi artık her yerde kurslar vesaire belgeler havada uçuyor. Artık gerçekten eline dumbbell alan veya bu sporla uğraşmış olan, 2 gün yapan, bir ay yapan maalesef eğitmen oluyor. Biz bunları nasıl ayırırız diye soruyorsanız, kişinin ilk önceki size sağlık probleminiz var mı sorusuna sormasına ihtimal verin. Ve sizin ilk başta sağlık probleminize yönelik bir antrenman programı, bir sağlık programı çıkartabiliyor mu, çıkarıyor mu ona bakın. Tecrübelerine bakın, yapmış olduklarına bakın. Yani nasıl bir doktora gitmeden önce ilk başki eğitim, öğretim konumu, statüsü vesairesine bakıyorsanız aynı şekilde eğitmenin de tecrübelerine, geçmişine, şu anki yaptıklarına, konuşma tarzına, konuşma yaklaşımına ve en önemlisi antrenman yaptırırken elinde telefon var mı, yok mu? Ya da size antrenman yaptırırken 3, 5, 4, 3, 2, 1 falan başka yere bakıp siz burada antrenman yapıyorken önemsemeden mi yaptırıyor gibi gibi. Hatta başka biriyle ders verdiği zaman rica edip hocam ben dersinizi izleyebilir miyim başka biriyle olan diye rica edip sorabilirsiniz. Eğer uygun görüldüğü takdirde kabul ederse o dersi o şekilde izleyebilirsiniz. İlk başta karşılıklı güven çok önemlidir çünkü kendinize, vücudunuzu, sağlığınızı teslim ediyorsunuz. Bu bir Hani olumsuz bir sonuçlar da doğurabilir, çok olumlu sonuçlar da doğurabilir. O yüzden tercih ettiğiniz antrenörün her şeyine, özellikle diksiyonuna, konuşmasına, fonksiyonuna, bildiklerine, öğrenmeye açık olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yani bu önemli olan hususta çok kupası var, atıyorum çok yarışma yapmış ya da kendi spor branşında çok aşırı uzman. Hani herkes antrenör olamıyor arkadaşlar. Herkes tamamen sporcu da olamıyor. Kimisi tamamen antrenör, kimisi sporcu, kimisi çok iyi bir sporcu ama antrenörlüğü kötü olabiliyor. Bunu seçmeniz açısından da bu tarz dikkat edeceğiniz noktalara özellikle vurgulamak istedim. Dediğim gibi en önemli olay antrenörünüzün daha doğrusu güvenilir olması, sizin ilk başta sağlık probleminizi öne alarak ona uygun bir antrenman programı çıkarması, daha sonrası hedefinize, amacınıza, sizin ne istediğinize ve olabilecek olan bir form durumuna göre düzenli bir yol haritası çıkarıp sizi ona göre yönlendirmesi gerekiyor. Çünkü antrenörler sadece form, vücut vesaire yapmaz. Bizler aynı zamanda kişinin yarı yarıya psikoloğu, yarı yarıya doktoru, yarı yarıya arkadaşı, yarı yarıya dostu, kardeşi, ablası, abisi, bütün özellikleri taşıyabiliyoruz. O yüzden kişiyi en doğru şekilde, en doğru hedefe, en sağlıklı biçimde yönlendirmek ve hayatında kendine özgün özellikleri taşımasıyla birlikte daha sonra çalışmak istemeyeceği veyahut da yerini yurdunu değiştireceği takdirde o kişinin kendine özgüveniyle beraber kendisinin artık bir şeyleri yapıp yanlış bir şeyleri gördüğü zaman hayır ben bunu biliyorum, bu benim doğrum, bu olması gereken deyip kendi hayatını, sporunu vesaire daha iyi yapmasını sağlanması gerekiyor daha doğrusu. O yüzden bunlar önemli hususlar. Ben buradan yanlış anlaşılmasın lütfen. Ben mükemmel bir antrenörüm ya da çok iyi bir antrenörüm. Diğer arkadaşlar çok kötü. Asla böyle bir şey söylemiyorum. Tabii ki her hocanın, her eğitmenin kendine özgü stilleri, tavırları vesaire var. O yüzden onlara dikkat ederek seçiminizi yapın. Şimdilik size söyleyeceğim bu kadar. Yine herhangi bir sorununuz, probleminiz vesaire olursa tabii ki seve seve cevaplarım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.